Arkadaşlar A yüz bir ve BİM karşılaştırması yapıyoruz ve şu an A, A yüz bire doğru yola çıkıyoruz. Bir tane. Sonra ne alacağız? Buradan cips alıyoruz. Sonra geliyoruz buradan bir çubuk kraker alıyoruz. Son bir şeyimiz kaldı. O da Ice'ti. Hemen onu alacağız. Buradan da Ice'imizi hemen alıyoruz. Alamadım. Arkadaşlar A yüz birden alacaklarımızı aldık. kırk dokuz buçuk tuttu hepsi. Şimdi en yakın BİM'e gidiyoruz ve A yüz birin tam yanında BİM var. Bu bizim için çok iyi bir avantaj. BİM'de görüşürüz. BİM'de alırken hemen geri başlatıyorum. Ben alıyoruz böyle gofretimizi. Anda hemen şöyle cipsimizi aldık. Hemen çubuk krakeri de yok, bu değilmiş. E, yok buymuş. Çubuk krakerimizi de aldık. Anda hemen ice'imizi aldık. Evet arkadaşlar, BİM'den de alacaklarımızı aldık. Ee, BİM'de elli sekiz buçuk tuttu. Öyle. Şimdi evde görüşürüz. Evde denemeye geçeceğiz. Eve geldik ve şimdi BİM A yüz birin şeylerini deniyoruz. İlk olarak gofretten başlamak istiyorum. A yüz birin ki X-Roll dört kat şöyle bir şey. Arkadaşlar reklam değil. BİM'inki de Centro çikolatalı gofret. Şimdi bunları deniyoruz. Gramajlarına bakalım. A yüz birinki otuz beş gram. Ee, BİM'inki de otuz altı. Neredeyse aynılar. Açalım A yüz birinkini. Böyle. Açıyoruz şimdi. Arkadaşlar. Kameradan çekmeyince böyle sıkıntılar olabiliyor. Bu da arkadaşlar BİM'inki. İlk önce A yüz birinkini tadıyoruz. İçi böyle. Tadı güzel böyle. Nasıl bir bir garip bir güzel bir tadı var. BİM'inkini deniyoruz. Hmm. Güzel ama bana göre A yüz birinki kazandı.
Şimdi içeceklere geçmek istiyorum. A yüz birin Ice Tea'si. Bu da Bim'in Ice Tea'si. Yani kaç mililitreymiş Bim'inki? üç yüz otuz. Bu da üç yüz otuz. Aynılar. Böyle bence neye bakacağız bilmiyorum. Bu limonluymuş, bu şeftaliymiş. Ben bunu şeftali diye almıştım. Neyse. Bim'inkini açıyoruz. Neymiş? Titon Ice Tea. Ne garip bir isim. Titon. Açılmıyor. Ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Bim'inkini sonunda açabildik. Şöyle gösterelim. Şimdi A yüz birinkini de açalım. Hı. Bu arada A yüz bir benden bir puan kazandı şu an. Yani ne var yani, ben ağzımı açabiliyorum. Bu da arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. Bu Bim'in. Güzel. Bu A yüz birin. Bu daha güzel gibi. Arka-, arkadaşlar tekrar bakacağım. Arkadaşlar bence A yüz bir benim için bir puan daha kazandı. Bilmiyorum, yine video durdu. A yüz bir kazandı bir puan daha. Şimdi cipslere geçmek istiyorum. Arkadaşlar A yüz birinki Patos. Neymiş bu? Haşhaşlı ve acı kırmızı biber çeşnili. Mısır cipsi. Patito patates cipsi. Sade. Açarız. Açıyoruz. İlk bir. Bir dakika. yüz elli grammış net. Bunun neti yüz dokuz. Bu daha fazla. Açalım. Patates kokusu geliyor içinden. Onu söyleyeyim. Patos'u açıyoruz. Kokusunu yani. Şu an bu Bim'inki. Bim'inkini deniyoruz.
Güzeldi. Şimdi A yüz birinki. Hmm. İkisi de çok güzel şimdi. Hmm. Baharat olarak bu. Ama benim için en güzeli Bim'inki oldu. Bim bir A yüz bir iki Bim bir. Bim bir demek de ne garip oldu. Nereye koyacağım? Şimdi tek bir şeyimiz kaldı. Çubuk kraker. Bu çıt kırıldım. A yüz birinki baharatlı. Bim'inkine bakalım. Bim'inki de susamlı. Crinkle. Crinkle. Neyse. Gramaj olarak bu bu daha iyi. Gramaj olarak bu yüz, bu da kırk beş. Açalım ilk A yüz birinkini. Bunu bilmiyorum, video durmuş. Crinkle Bim yüz gram. Çıt kırıldım. A yüz bir kırk beş gram. İnce bu A yüz birinki. Video arada bir duruyor çünkü telefondan çekiyorum. Evet, bunu açıyoruz. Bu da biraz kalın. Güzel. Tatlarına bakıyoruz. İlk A yüz bir. Güzel. Bence hepsi iyi. Ama en iyisi bence bu. Bitti. iki iki. Yok, iki iki değil. Kaç kaçtı lan? iki üç. Öyle miydi? Evet, üç iki. A yüz bir kazanıyor. Böyle. Abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Ve bay bay.